Merhaba arkadaşlar, ben Murat Hoca. Güzel günler sizler için olsun güzel insanlar. Bugün Muhteşem Üçlüler serisinin dördüncü videosunu çekeceğim arkadaşlar. Muhteşem üçlü konularımız nedir bugün? Polinom, denklem ve karmaşık sayı. Birinci soru. Katsayıları birer tam sayı olan bir px polinomu her x reel sayısı için arkadaşlar bakın çok önemli. Her x reel sayısı için px büyük eşittir sıfır eşitsizliğini sağlamaktadır. Bakın burası çok önemli. Bu bir kenarda dursun. Şimdi bize diyor ki px'in derecesiyle px çarpı x'in derecesini çarp, sonuç kaç çıkıyormuş? altı çıkıyormuş. Px artı bir polinomunun da katsayılar toplamı neymiş? sıfırmış. Buna göre P dört değeri aşağıdakilerden hangisi olabilir diye soruyor arkadaşlar. Ben ilk olarak soruya nereden başlıyorum? Şuradan başlıyorum. Derece px çarpı derece x çarpı px eşittir altı. Arkadaşlar ben diyorum ki, bakın ben diyorum ki şu px polinomunun derecesi m olsun, tamam mı? Yani bu px'i x üzeri m ile ifade edelim, tamam mı? Hani basit bir olay. Px'in derecesi bakın ne olsun? M olsun. Yani px'i x üzeri m ile ifade edelim. O zaman arkadaşlar bakın şurada hani x çarpı px var ya şurada. Şurayı bir sileyim. Bakın şurada ne var? X çarpı px var. O zaman şunu merak ediyorum. Acaba x çarpı px'in derecesi ne olur? X çarpı px ne demek? Şu px neydi arkadaşlar? Bakın şurada x üzeri m idi. O zaman ben x ile x üzeri m'yi çarparsam bunun kuvveti bir olacağı için tabanlar aynı, kuvvetler toplanır, ne olur? Kuvvet m artı bir olur. Demek ki arkadaşlar şuradaki x çarpı px'in derecesi ne olacakmış? M artı bir olacakmış. Px'in derecesi ne olacakmış arkadaşlar? M olacakmış. İşte der px çarpı der x px ne demek aslında? M çarpı m artı bir demek. Bunu anladık. O zaman ne yazıyoruz buraya? M çarpı m çarpı m artı bir. Bakın kaç olacakmış arkadaşlar? altı olacakmış. Polinom dediğimiz için şuradaki m'nin, polinom dediğimiz için buradaki m'nin arkadaşlar doğal sayı olması lazım. Doğru mu? O zaman hiç uzatmayalım. Şöyle yapalım. Ben burada m'nin iki olduğunu anlıyorum. Doğru mu? Niye? iki çarpı iki artı bir yani iki çarpı üç. Bakın ne geliyor? altı geliyor. Hocam burada m eksi üç olmaz mı? Olabilir. Bak m buradan eksi üç de gelebilir. İkinci derece denklem yaparsanız ben ona girmedim uzatmamak için. Bakın m yerine eksi üç yazarsanız eksi üç çarpı eksi üç artı bir yani eksi iki. Bakın yine ne geliyor? altı geliyor. Ama m ne olamaz arkadaşlar? M eksi üç olamaz. Neden m eksi üç olamaz? Px bir polinom olduğu için x'in kuvveti doğal sayı olmak zorunda. Eksi üç doğal sayı değil. O zaman arkadaşlar biz m'nin ne olduğunu anladık? iki olduğunu anladık. Yani px'in derecesi ikiymiş. Arkadaşlar o zaman bu px ne? İkinci dereceden bir ifade. İkinci dereceden bir ifade grafik olarak ne belirtir arkadaşlar? Bir parabol belirtir. Çok güzel. Şimdi sıra geldi buraya bakın. Px büyük eşittir sıfır her zaman. Yani siz tanım kümesindeki x yerine ne yazarsanız yazın. Bu px her zaman ne olacakmış? İkinci dereceden parabolü her zaman ne olacakmış? Ya sıfır ya da sıfırdan büyük olacakmış. Bak şöyle bir şey olacakmış o zaman arkadaşlar.
sıfır ve sıfırdan büyük olacakmış. Olay bu arkadaşlar, değil mi? sıfır ve sıfırdan büyük olacakmış. Yani sıfır da olabiliyor, sıfırdan büyük de olabiliyor. Gördünüz mü? X ekseni üzerinde. Şimdi arkadaşlar devam edelim. Bakmadığımız neresi kaldı? Şurası kaldı. Bakın diyor ki Px artı bir polinomunun katsayılar toplamı sıfır. Yani katsayılar toplamı diyorsa hangi polinomun? Px artı bir polinomun. O zaman Px artı bir polinomun katsayılar toplamı dediği için Px artı birde x gördüğümüz yere ne yazmamız lazım? bir. O zaman şuradaki x yerine ben bir yazarsam bir artı bir o zaman ne olur? P iki olur. Bakın P iki neye eşitmiş? sıfıra eşitmiş. Bu Px parabolünün arkadaşlar x yerine iki yazdığımızda sonuç sıfır oluyormuş. Demek ki o zaman arkadaşlar şurası ne olmalı? Şu nokta ne olmalı? iki olmalı. Neden iki olmalı arkadaşlar? Çünkü bu parabol hangi noktada sıfır oluyor? Yani hangi noktada arkadaşlar ee, x eksene teğet oluyor? Evet, iki noktasında x eksene teğet oluyor. X eksene teğet olduğu nokta bu parabolün sıfır değerini aldığı nokta değil midir? Bu parabolün arkadaşlar kökü değil midir teğet olduğu nokta? P iki eşittir sıfır ise o zaman P'nin kökü nedir? ikidir. Peki bu iki nasıl bir kök? Teğet olduğu için arkadaşlar çift katlı kök. Hocam bu şöyle bir şey olamaz mı? Bu şöyle bir şey olamaz mı? Bak şöyle bir şey olamaz mı? Olamaz arkadaşlar. Neden olamaz? Bakın Px'in bir kısmı ne oldu? Sıfırdan büyük oldu. Bir kısmı bakın şuralar ne oldu? Sıfır oldu. Bakın bir kısmı da ne oldu arkadaşlar? Sıfırdan küçük oldu. Sıfırdan küçük olmayacak. Sıfır ya da sıfırdan büyük olacak. Dolayısıyla şu şekilde almamız lazım arkadaşlar grafiği, parabolü. Umarım olay anlaşılmıştır diye düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi o zaman ben arkadaşlar şu parabolün denklemini nasıl yazabilirim? Şu iki çift katlı kök olduğu için bakın şöyle yazabilirim değil mi? Px eşittir baş katsayımız a olsun, a çarpı x eksi ikinin karesi. Hocam neden karesi? Çünkü bu parabol iki noktasında arkadaşlar x eksenine teğet, doğru mu? Yani şöyle ifadeler vardır. Mesela şöyle bir şey. Şurası ne olsun? bir olsun. O zaman bu parabolü nasıl yazarsınız? Px eşittir a çarpı bir noktasına teğet olduğu için x eksi birin karesi dersiniz. Olay bu. Şimdi ben bu Px'in ne yapmış oldum arkadaşlar? Denklemini yazmış oldum. Şimdi bize neyi soruyor? Şöyle biraz temizleyelim arkadaşlar. Çok kirli görünüyor. Şöyle temizledim. Bize neyi soruyor arkadaşlar bakın. P dördü soruyor. Yani şurada x yerine dört yaz diyor. O zaman P dört eşittir a çarpı dört eksi ikinin karesi. O da eşittir a çarpı dörtten iki çıktı. iki karesini aldım dört. dört a. Şimdi arkadaşlar dört a. A nasıl bir sayı? Dikkat. Katsayıları birer tam sayı olan demiş ya. E A da bu Px'in bir katsayısı, hatta baş katsayısı. O zaman bu A bir tam sayı olacaksa o zaman dört A ne olmalı? dördün bir tam katı olmalı. Şıklara bakıyorum. beş dördün bir tam katı değil. altı dördün bir katı değil. yedi dördün bir katı değil. sekiz dördün bir katı, bir tam katı. O zaman cevabımız ne oldu? D seçeneği.
İkinci soru, f doğrusal fonksiyon olmak üzere f x kare artı altı x eşittir on eşitliğinin çözüm kümesi x bir x iki elemanlarından oluşuyor arkadaşlar. x bir eşittir bir olduğuna göre mutlak değer x iki eksi x bir ifadesinin değeri nedir? Şimdi arkadaşlar burada soruya şöyle başlayalım bence. Fx bir doğrusal fonksiyon ya, doğrusal fonksiyonların genel gösterimi neydi? Ax artı b formatında. Fx neymiş? Ax artı b. Şimdi nasıl dev- devam ediyorum? Bana f x kare artı altı x'in on olduğunu söylüyor ya. O zaman ben şurada x gördüğüm yere, şurada x gördüğüm yere ne yazacağım? X kare artı, bakın şuradaki x kare artı altı x'i yazacağım arkadaşlar. Yazıyorum. F x kare artı x değil altı x, özür diliyorum. X kare artı altı x eşittir a çarpı x yerine ne yazıyorum arkadaşlar? X kare artı altı x artı, devamında bakın ne var? B var. Bu da neye eşitmiş? ona eşitmiş. Şimdi diyor ki arkadaşlar şu eşitliği çözüm kümesinin elemanları x bir ve x iki. x bir neymiş? bir. O zaman arkadaşlar ben şurada x gördüğüm yere bir yazabilir miyim? Yazabilirim. Bakın yazıyorum o zaman. Şöyle uzatmadan şöyle diyelim. A çarpı x yerine bir yazdım. bir artı altı çarpı bir altı artı b. Bu da neye eşitmiş arkadaşlar? ona eşitmiş. Düzenleyelim. Art, altı artı bir yedi. yedi a artı b eşittir neymiş arkadaşlar? onmuş. yedi a artı b eşittir onmuş arkadaşlar. Şimdi buradan sonra ne yapacağız? Bakın buradan sonra şöyle bir şey yapıyorum. Ben fx kare artı altı x eşittir on demiş ya, bakın şurası. Bunu nasıl yazmıştım biraz önce? Şöyle yazmıştım. Hani f x eşittir ax artı b almıştım. Sonra x gördüğüm yere x kare artı altı x eşittir a çarpı x kare artı altı x yazmıştım değil mi? X gördüğüm her yere artı b. Bu da neye eşit olacakmış arkadaşlar? Bakın şurada ona eşit olacakmış. Sonra x dediğim yere bir yazdım. Ee, dolayısıyla şurası ne geldi? yedi a artı, bakın devamında ne var? B var, eşittir on geldi. Şimdi ben şöyle yapıyorum. B'yi yalnız bırakıyorum. B eşittir yedi a'yı diğer tarafa attım. on eksi yedi a. Şimdi dikkat arkadaşlar, ben şurada B gördüğüm yere ne yazacağım? on eksi yedi a yazacağım. on eksi yedi a yazacağım. Şöyle üst tarafta göstereyim. A çarpı parantez x kare artı altı x artı B gördüğüm yere ne yazıyorum arkadaşlar? on eksi yedi a yazıyorum. Bu da neye eşitmiş? ona eşitmiş. Düzenleyelim. Şu onla bu on gitti. Doğru mu? A'lar ortak mı? Bakın A'lar ortak. Sağda sıfır kaldı. A ortak parantezini alırsam şuradan ne gelir? X kare artı altı x gelir. Buradan ne gelir? Eksi yedi gelir. Bu da sağ tarafta ne var? sıfır var. Her tarafı arkadaşlar sıfıra bölüyorum. Özür diliyorum. Her tarafı A'ya bölüyorum. Bölü A bölü A. O zaman şu A'lar gitti. Bakın burada sadece ne kaldı?
X kare eksi altı x eksi yedi kaldı. X kare eksi altı x artı altı x eksi yedi. Sağda ne kaldı? sıfır bölü a'dan sıfır kaldı. Şimdi bunun çarpanlarına bakalım. Eksi yedi arkadaşlar nasıl e, çarpandan ayrılır? Artı yedi eksi bir diye. Artı yedi ile eksi biri çarptığımda eksi yediyi verdi. Artı yedi ile eksi biri topladığımda artı altıyı verdim verdi. Demek ki o zaman arkadaşlar buradan köklerimiz ne gelecek? Birinci kök x bir ne gelecek? Eksi yedi. Ya da şöyle diyelim biz. Soruda çünkü öyle vermiş. X bir diyelim ki eksi bir toplamaya göre tersi bir ya. O zaman x bir buradan ne geliyor? bir geliyor. X iki buradan ne geliyor arkadaşlar? Artı yedinin toplamaya göre tersi eksi yedi. Bakın köklerimizden biri bir, diğerine eksi yedi. Zaten köklerden birinin arkadaşlar bir olduğunu bakın soruda bize vermişti. Diğer kökümüzde ne çıktı? Eksi yedi çıktı. Bunların mutlak değerlerinin, bunların farkının mutlak değerini soruyor. Mutlak değer eksi yedi eksi bir. Buradan ne gelecektir? Eksi sekiz. Cevabımız arkadaşlar, özür diliyorum, artı sekiz. Cevabımız E seçeneği. Üçüncü ve son soru. Biraz temizlik yapalım. Şimdi üçüncü soru diyor ki arkadaşlar z eşittir a artı b olmak üzere z küp eşittir bir ve b sıfırdan farklı bir reel sayı olduğuna göre z eksi bir üzeri on iki ifadesinin sonucu aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar b dediğimiz i'nin katsayısı sıfırdan farklı bir reel sayı olduğu için z küp eşittir bir ise z ne olamaz? bir olamaz arkadaşlar. Z'nin bir olması için bakın şurada z'nin şu z'nin bir olması için a yerine bir, b yerine sıfır vermemiz lazım ki sıfır ile i'yi çarptığım zaman ne olsun sonuç? sıfır olsun. bir ile de sıfırı topladığım zaman z ne olsun? bir olsun. Ama b sıfır olamayacağı için z küp eşittir bir ise z eşittir bir diyemeyiz. Peki ne yapacağız? Bak z küp eşittir bir ya arkadaşlar. Ben ne yapıyorum biliyor musunuz? biri z küpün yanına eksi olarak atıyorum. Z küp eksi bir. Sağda ne kaldı? sıfır kaldı. Şimdi şu z küp eksi bir aslında z küp eksi birin küpü değil midir? Evet. Bu iki küp açılımını hemen hatırladık. Bak çarpanlara ayırma çok önemli. Her yerde karşıma çıkıyor. Z küp eksi birin küpü nasıl açarız arkadaşlar? Z eksi bir çarpı z kare artı z artı bir diye açarız. Doğru mu? Bu neye eşitmiş? sıfıra. Şimdi o zaman ya burası sıfırdır ya burası sıfırdır deriz ama buradan z eksi bir sıfır, z bir gelir. Z'nin bir olamayacağını biraz önce söyledik. O zaman z kare artı z artı bir ne olmalı? sıfır olmalı. Bakın yazıyorum ise z kare artı z artı bir eşittir sıfır olmalı. Bu kalsın. Peki bize neyi soruyor? Z eksi birin on ikinci kuvveti nedir diye soruyor. Z eksi birin z eksi birin on ikinci kuvveti nedir? Arkadaşlar ben burada uyanık olacağım. Şöyle yapacağım. Z eksi birin on ikinci kuvvetini bulmak için z eksi birin ilk önce karesini bulacağım. Sonra altıncı kuvvetini bulacağım. iki ile altıyı çarptığım zaman zaten bakın neyi veriyor? on ikinci kuvvetini e, veriyor arkadaşlar. Eşittir. Şimdi z eksi birin karesi ilk önce en içte z eksi birin karesi var ya, bunu açıyorum. Birincinin karesi z kare. Birinci ile ikinci çarpımın ilk katı eksi iki z Sonra eksi birin karesi artı bir üzeri altı. Şimdi dikkat arkadaşlar, bak benim elimde ne var? Z kare var. O zaman ben şurada z kareyi yalnız bırakırsam, bak z kareyi yalnız bırakırsam z kare eşittir. Şu artı z ile artı biri sıfırın yanına eksi olarak atarsam eksi z eksi bir olur ya. O zaman ben şuradaki z kare yerine ne yazacağım? Eksi z eksi bir yazacağım. Yani şuraya ne yazıyorum? Şuraya eksi z eksi bir yazıyorum. Yazalım. Eşittir. Eksi z eksi bir. Eksi z eksi bir daha düzgün yazalım. Eksi z eksi bir. Devamında ne var? Eksi iki z artı bir üzeri altı. Düzenlemeye devam. Eşittir. Eksi z eksi iki z topladım. Eksi üç z. Eksi bir artı bir gitti. Üzeri ne var? altı var. Eşittir. Eksi üçün altıncı kuvveti üç üzeri altı. Z'nin altıncı kuvveti z üzeri altı. Eşittir üç üzeri altı. Şimdi arkadaşlar şıklarda z üzeri altılı bir şey yok ya. Ama benim bak ben neyi biliyorum şurada? Z küpün bir olduğunu biliyorum. O zaman ben şu z üzeri altıyı nasıl yazmam lazım? Mantıklı olan şey ne? Z üzeri altıyı z küpün karesi diye yazarım. Peki bu z küp neydi? Peki bu z küp neydi arkadaşlar? Soru vermişti bakın şurada. Z küp birdi, doğru mu? Z küp birdi. O zaman ben buradaki z küp yerine bir yazarsam bu neye dönüşür? üç üzeri altı çarpı z küp yerine bakın bir yazdım. birin karesi o da bir yapar. üç üzeri altı çarpı bir ne geldi? üç üzeri altı. Cevabımız arkadaşlar E seçeneği. Umarım karışık olmamıştır. Umarım anlaşılmıştır. Bu videodan bir fayda sağladığınızı düşünüyorsanız lütfen beğeni bırakmayı unutmayın. Abone değilseniz arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Videoların devamı için moral ve motivasyon kaynağı olması adına beğenilerinizi fayda sağlıyorsanız tabii bekliyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.